Davetsiz Misafir'in bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Ülkemizin en özel, en güzel ilçelerindendir Safranbolu. Özellikle yerli turistin çok uğradığı ve vakit geçirdiği bir yer. Yolunuz buraya düştüğünde lezzetli yemekler yiyebileceğiniz ve keyifle konaklayabileceğiniz bir yer arıyorsanız onun cevabını verecek değerli genç bir girişimci Yusuf Aygün'le birlikteyiz. Peki neredeyiz, nasıl bir yerdeyiz onu da birlikte konuşacağız. Merhabalar Yusuf Bey.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Genç biri olarak bu bölgeye katkılarınızdan dolayı kutluyorum öncelikle. Şimdi nerede olduğumuzu biz sizden alalım.
Teşekkür ederim. Evet. Karabük iline bağlı Safranbolu ilçesindeyiz. Evet.
Çok güzel, özel bir yer. Kaç kısımdan oluşuyor burası?
Üç kısımdan oluşuyor.
Hı hı.
Konaklama, kapalı alanımız ve bahçemiz, kır bahçemiz.
Evet, şu an bahçe kısmındayız.
Evet.
Arkamızda da kanyon var.
Evet.
Kemerde, köprüde görünüyordur mutlaka izleyicilerimiz.
Evet.
Bu keyifli dokuda keyifli vakit geçirmek isteyenler için vazgeçilmez olacaktır. Şimdi o zaman yeme içmeyle başlayalım.
Evet. İnşallah. Hı hı.
Bir şef olarak tabii size soralım.
Evet.
Neler sunuyoruz?
Efendim biz burada ağırlıklı serpme kahvaltı hizmetinde bulunuyoruz.
Gün kahvaltıyla başlıyor değil mi?
Evet.
Hı hı.
Özel programlarımız, organizasyonlarımız her türlü mevcuttur.
Hı hı.
Konaklamamız var.
Hı hı.
Yemeklerde de özel menülerimiz, grup yemeklerimiz. Yani evet, öğle ve akşam servisi.
Öğle ve akşam servisi için
Kış sezonunda ise balık hizmetinde bulunuyoruz.
veriliyor.
Evet.
Hangi balık türü
Günlük sezonda ne varsa onu taze olarak yapıyoruz.
ne varsa onu. Hı hı.
Evet.
Sen mi yapacaksın?
Tabii ki hem işletmeci hem de mutfağın şefi olarak hizmet veriyoruz.
Ellerine sağlık. Evet. Şef olarak. Hı hı. Şimdi tabii kahvaltı çok önemsiyoruz hepimiz.
Evet.
Serpme kahvaltı dediğinde nasıl bir sunum olacak? Neler var kahvaltıda?
Serpme kahvaltımızda kuymak, pişi, patates, menemen, semaverde çay, yani yok yok.
Bunlar sıcaklarımız.
Bunlar sıcaklarımız.
Aynen.
Evet.
Hı hı.
Bunlar ücreti içerisinde bulunuyor. Ekstra olarak sormuyoruz.
Hı hı.
Gelen misafirlerimize gayet donanımlı bir masa hazırlıyoruz, sunmak istiyoruz.
Hazırlıyoruz. Hafta içi hafta sonu fark etmiyor değil mi?
Fark etmiyoruz.
7 gün çalışıyoruz.
7 gün çalışıyoruz. Saat sınırlamamız da yok.
Hı hı.
Yani şu saate kadar değil, günün her saatinde gelebiliyorlar.
Hı hı. İstedikleri zaman kahvaltı alabilecekler.
Evet. Evet.
Rezervasyon yöntemiyle mi çalışıyoruz genelde?
Rezervasyonsuz alıyoruz.
Hı hı. Gelebilirler de.
Evet. Kış tabii ki direkt gelebilirler.
Misafir kapıyı çalıp gelecek. Evet. Hı hı.
Kış sezonunda balık için rezervasyonlu çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü günlük yaptığımız için onun sayısına göre hareket ediyoruz taze olduğu için.
İçin. Hı hı. Hı hı. Menüde neler bulunabilir?
Yemek menüsünde mi?
Evet.
Yemek menüsünde şöyle söyleyeyim, ben gelen misafirlerimize de söylüyorum. Aklınıza gelebilecek ne yemek varsa, dünya mutfağından olsun, dünya mutfağı, Osmanlı Saray mutfağı, bunun hepsini hizmetini verebiliyoruz, sunabiliyoruz tabii ki.
Türk ve dünya mutfağı. Hı hı. Hı hı. Sunacaksınız aynen. Kaç kişi ağırlayabiliyoruz yeme içmede?
150 kişiye kadar hizmet verebiliyoruz, evet.
Ağırlayabiliriz. Konaklamada kaç kişiyi
Konaklamada 5 odamız var. Butik özel bir hizmet veriyoruz.
bir hizmet veriyoruz? Bir de Safranbolu evleri hep akla gelir.
Evet. Konağımız. Tabii ki.
Öyle bir konak çok özel bir yer değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Gerçek bir konakta hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani gelen misafirlerimiz de bunun deneyimini gayet güzel yaşıyorlar.
Yaşıyor. Sanki Türkiye'nin de en güzel ilçelerinden biri değil mi?
Ben tabii ki.
Tarihi dokusu, çarşısı, evleri hepsini birleştirdiğimizde doğası enfes bir sunum gerçekten sunuyor doğa burayı gelen misafirlere.
Tabii ki. Evet. Evet. Kesinlikle. Evet.
Türkiye ve dünyanın her yerinden geliyorlar değil mi?
Tabii ki.
Hı hı.
Asya, özellikle Asya'dan ve Avrupa, Amerika, her bölgeden geliniyor buraya.
Sizin gibi değerli bir genç girişimci izleyiciyle buluşturduğumuz için çok mutluyuz.
Hı hı. Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.